Hububatın birinci gübreleme zamanı geldi gelmesine ancak yaşanan kuraklık nedeniyle çiftçi kara kara düşünmeye başladı.
Geçen gün aşağı yukarı bugünlerde gübre atıyorduk. Günde e, dört beş tone yakın gübre atıyorduk. En azından akşama kadar biz iki günlük iki işçi alıyorduk. E, gübre de torbasını kaldıracaksın, farfara bırakacaksın. İki gün yani dört beş tone yakın gübre atıyorduk. İki tane işçi alıyorduk akşama kadar. Bugün boşuz, hepimiz oturuyoruz. Hiçbir iş yok, güç yok. Bazenleri almış, bazenleri almamış. Ben şahsen almamışım. Çünkü ne olacağı belli değil. Alsam gübre ambarda kalsa ne olacak? Allah göstermesin o günleri. Ondan dolayı durmuşuz. Su olmazsa hepimiz işsiz kalırız burada hepimiz. Bir iş de yok, güç de yok. Bizim işimiz, gücümüz budur. Bu saatten sonra inşaatlarda da yani çalışamayız. Mecbur köyde kalacağız.
La valla bana bir tane e, düşür. He?